Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda mercimekli bulgur pilavı var. Oldukça lezzetli, tane tane dökülen bu güzel tarifim 4 kişiliktir. Tarifimiz için ilk olarak yarım su bardağı yeşil mercimeği yıkıyorum, süzdürüyorum ve tencereme alıyorum. Mercimeklerin üzerine 1,5 su bardağı su ekliyorum ve ocağıma alıyorum. Kaynamaya başladığı an itibariyle ocağımı kısıyorum. Kısık ateşte mercimekler pişesiye kadar yaklaşık 15 dakika haşlıyorum. Evet, mercimeklerim haşlandı. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve mercimekleri demlemeye bırakıyorum. 1 su bardağı bulgurumu yıkıyorum ve süzdürüyorum. Tencereme 3 yemek kaşığı sıvı yağını alıyorum. 1 adet yemeklik doğramış olduğum soğanı ekleyip kavuruyorum. 1 yemek kaşığı domates salçasını ekliyorum ve salçanın kokusu çıkasıya kadar kavuruyorum. Yıkayıp süzdürdüğüm bulgurları ekliyorum. 3-4 dakika ara ara karıştırarak kavuruyorum. Ocağımız çok harlı bir ateş olmasın. Dikkat edelim, bulgurlarımız yanmasın arkadaşlar. O nedenle ara ara karıştırmayı unutmayalım. Haşladığım mercimekleri ekliyorum. 1 dakika kadar ara ara karıştırarak kavuruyorum. Baharatlarınızı damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bulgur baharatı kaldırıyor ve baharat bulgura gerçekten çok yakışıyor. Ben baharat olarak kırmızı pul biber, karabiber, çeşni baharatı kullandım. Önceden hazırlamış olduğum bir paket tavuk suyunu bu şekilde tencereme bırakıyorum. Üzerine 2 su bardağı sıcak su ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum. Kaynamaya başladığı anda ocağın altını kısıyorum. Kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Evet, pilavımı kontrol ediyorum. Ekranda da görüldüğü gibi hiç suyu kalmamış ve ocağımı kapatıyorum. Benim pilavım 15 dakika kısık ateşte pişti. Tavamın içerisine 2 yemek kaşığı tereyağını alıyorum ve eritiyorum. Ben hatta tereyağımı hafif kızartıyorum. Tereyağını eritmek istemezseniz birkaç parça tereyağını pilavınızın suyuna da bırakabilirsiniz. Eriyen tereyağını pilavın üzerine gezdiriyorum. Alt üst ederek karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. 15 dakika demlemeye bırakıyorum. 15 dakika demlenen mercimekli bulgur pilavımız servise hazır. Tane tane dökülen oldukça lezzetli pilavınızın yanında ayran ve turşu ile de servis yapabilirsiniz.
Ve bir tarifin daha sonuna geldik. Tarifimle ilgili sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Malzemeleri açıklama kısmına bıraktım. Oradan da bakabilirsiniz. Videomu izlediyseniz, beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka gün, bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.